Yahu değerli kardeşlerim, İyiler ve Cesurlar Hareketi'nin çok değerli mensupları, ne yaptınız siz bugün? Ne yaptınız? Bu nedir? Allah her birinizden razı olsun. Bu soğuk havada, bu soğuk havada siz isteyince neler olmaz. Sağ olasınız, sağ olasınız, sağ olasınız. Ben bugünü gördükten sonra pek çok muhteremin bu gece uyuyamayacağını düşünüyorum. Gene yaptınız yapacağınızı. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şimdi azıcık, azıcık durun, azıcık durun, azıcık durun. Ne kadar gerilere gittim biliyor musunuz? Ne kadar gerilere gittim. Partimizin kuruluş gününe gittim. Hani kurdurulmak istenmeyen İYİ Parti'nin 25 Ekim 2017'deki kuruluşuna gittim. Ve o gün bize denmişti ki bu partiyi kuramazsınız. Müracaat ederseniz 3 ay sonra evrak alırsınız. Ama siz benim arkamda dimdik durdunuz. O evrakı o gün aldık biz. Çünkü siz buradaydınız. Siz burada olduğunuz için Türkiye'nin her yerinden kendi azığını kendi cebinde getirerek, Türkiye'nin her yerinden bilet parasını, otobüs parasını kendi cebinden ödeyerek geldiniz. Ve Allah cesurların, haklıların, hakikatin, iyilerin yanında olduğu için aradan geçen o zamanlar içinde o kadar acıya rağmen, o kadar haksızlığa rağmen buradayız ve ilk seçimde grup kurduk. Hem size hem milletimize en derin şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sonra 1 Nisan oldu. Hatırladınız mı 1 Nisan'ı? Kongre yaptık, kurultay yaptık. Gene burasını böyle doldurdunuz.
Gene devlet parası alamamışız. Cebinizden, cebinizden ödeyerek geldiniz. Kendi imkanlarına geldiniz. Burayı ve içerisini tıka basa şereflendirdiniz. Sonra ne oldu? Abiler korktu. Apar topar bizi seçime koymamak için seçime gittiler. Ve bugün buradasınız. Biz bugün sadece bir kadın kurultayı, bir kadın çalışması, bir kadın buluşması gerçekleştirmek üzere bir araya gelecektik. Ama kadınıyla erkeğiyle Türkiye'nin her yerinden gene buradasınız. İçerisi dolu, dışarısı dolu. Var ya bu gece kimse uyuyamayacak. Kimseler uyuyamayacak. Gene milletin, gene abilerin rahatını bozdunuz. Gene muhteremlerin rahatını bozdunuz. Allah razı olsun hepinizden. Allah razı olsun hepinizden. Bu irade kutlu bir irade. Bu irade kutlu bir irade. Bu irade İYİ Parti'nin erken mi olur, geç mi olur bilemem. Yani geç dediğim zamanında mı olur, erken mi olur bilemem. O seçimde birinci parti çıkacağının iradesidir. Evet, İYİ Parti cesurların, iyilerin, hak ve hakikatin yanında olanların partisidir. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle bütün zalimlerin, bütün zalimlerin karşısında dimdik durup irade koyanların partisidir. Allah her birinizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Elbette Başbakan Meral olacak. Elbette, hem de onunla bununla pazarlık ederek değil, milletimizin iradesiyle partimiz birinci parti olarak Başbakan Meral olacak. Siz istediğiniz için olacak. Ona buna yalvararak değil, onun bunun karşısında eğilerek değil, millet iradesiyle, sizin iradenizle elbette önce bu ucube sistemi değiştireceğiz. Önce bu ucube sistemi değiştireceğiz. Sonra da elbette Başbakan, İYİ Parti'nin genel başkanı Başbakan Meral olacak. Allah razı olsun.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Doğrudur. Bakın, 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 bakın. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Gençler, ben size bir şey söyleyeyim mi? İYİ Parti, İYİ Partililer, İYİ Parti'yi kuran irade olmamış olsaydı, kapatın gözlerinizi, bugün nasıl bir Türkiye ile ve nelerin konuşulduğu bir Türkiye ile karşı karşıya kalacaktık. Bir adım attınız, bir adım attık, bir şey değişti, her şey değişti. Siz değiştirdiniz, fedakarlıkla değiştirdiniz, şikayet etmeyerek değiştirdiniz. Eziyetin karşısında dimdik durarak, zulme boyun eğmeyerek, iftiraları yerle bir ederek, haksızlıklara elinizin tersiyle şu hareketi yaparak bir şeyi değiştirdiniz, her şeyi değiştirdiniz. Bugün eğer 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın altılı masanın olacağına dair bir büyük inanç varsa, ben de buna inanıyorum. Bu iradenin, burayı şereflendiren sizlerin iradesinin sonucudur. Tekrar söylüyorum, o zor şartlarda nelere dayandık be? Nelere dayandık? O zor şartlarda öyle hırsızlıkların, yandaşlıkların, korunmuşlukların olmadığı, paranın, pulun zor olduğu ve kendi fedakarlıklarınızla, kendi cebinizden harcayarak, kendi imkanlarınızla bu partiyi kurdunuz, İYİ Parti'yi kurdunuz, arkasında durdunuz ve bugün Türkiye'nin geleceğe dair, bu gençlerin Türkiye'yi terk etmemek için bir umudu varsa, geleceğe dair bir umudu varsa, sebebi sizsiniz, iradesi sizsiniz. Bunu kimse görmemezlikten gelemez. Görmemezlikten gelmek isteyenlerin de gözüne sokmak benim görevimdir. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Allah milletim adına, ülkem adına sizden razı olsun. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.